Merhabalar Görme Engelli'nin Apple Dünyası'nın siz değerli takipçileri. YouTube'da Shorts videoların açıklamalar bölümüne nereden bakabileceğinizi biliyor muydunuz? Sanki bilmiyorum dediğinizi duyar gibiyim. Bu nasıl bakılıyor? Gelin birlikte bakalım.
YouTube.
YouTube'a giriyorum.
Bildirimler. Düğme. Geri. Düğme.
Dünkü yüklediğimiz Shorts videosunu bulacağım.
Yeni bildirim hesap. Action menu. Görme engellinin Apple Dünyası iki video yükledi. Görme engellinin Apple. Görme engellinin Apple. Görme engellinin Apple Dünyası. Sadece söyle. iPhone her platformda bulsun. Şu. Önce.
Merhabalar Görme Engelli'nin Apple Dünyası'nın siz değerli takipçileri.
Final on bir video video Videoyu paylaş.
Bugün yine size süper.
Videoyu oynat.
Evet, dünkü Shorts videomuz karşımda.
Düğme.
Şimdi açıklamalarına bakmak istiyoruz mesela bu videonun ve sağ üstten daha fazlayı buluyoruz.
Daha fazla. Düğme. Daha fazla. İç handle clips back. Düğme. Kapat. Kapat. Geri bildirim gönder. Düğme.
Evet, burada seçenekler var. Karşımıza pencere açılıyor.
Bildir. Düğme. Bu kanalı önerme. Düğme. İlgilenmiyorum. Düğme. Kalite. Otomatik. bin seksen p. Düğme.
Kalitesi var videonun.
Alt yazılar. Kapalı. Düğme. Oynatma listesine kaydet. Düğme.
Evet, oynatma listesi.
Açıklama. Düğme. İç handle clips back. Açıklama. Düğme.
Açıklamaya tıklıyorum.
Açıklama. Başlık. Sadece söyle. iPhone her platformda bulsun. Şurada ara nasıl kurulur? Nasıl kullanılır?
Evet, videonun başlığı.
bin sekiz yüz yetmiş sekiz görüntüleme.
Evet, bin sekiz yüz yetmiş yedi görüntüleme almış.
on dört Haziran iki bin yirmi beş.
Yüklenen tarih.
on üç beğeni.
Beğenme on üç.
Bağlantı etiketi görme engelli bağlantı etiketi Apple bağlantı etiketi iPhone bağlantı etiketi appleiphone bağlantı etiketi foto bağlantı etiketi kesfett bağlantı etiketi kesfetteyiz bağlantı etiketi keşfetteyiz bağlantı etiketi benionecikar bağlantı etiketi keşfetteyim bağlantı etiketi keşf.
Evet değerli takipçilerimiz, açıklamasına videonun bu şekilde bakabilirsiniz. Bazen açıklamalar bölümüne anlattığımız bir özelliğin bağlantısını da koyabiliyoruz fakat çok çok erişilebilir değil. Hatta dün bu anlatımı ben sıkıntı olur diyerekten kestirmeler içerisinden göstermiştim. Siz de bu şekilde açıklamalara bakabilirsiniz. Siz bunu biliyor muydunuz? Lütfen yorumlara belirtin. Yorumlarda sohbet edelim. Videomuzu beğenmeyi, paylaşmayı, yorum yapmayı, bu tarz içeriklerden haberdar olabilmek için lütfen bizi takipte kalmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Karanlıkta yolları bulan bir ışık, ekranlar konuşur, kalpten sıcak bir bakış. Sesle açılır tüm kapılar bir anda, görme engelliler için teknoloji masada.